Ya bombayı niye oraya düşürüyorsun be kardeşim ya? Akıl var, mantık var.
Onu yapanın orucu da bozulmuştur ha, ben size söyleyeyim. Bombayı düşürenin.
Ne yaptın sen
Julian hayatını kurtarmışsın. Ölmüşsün.
Ulan var ya.
Sakin olun, durun.
Ben oynamıyorum.
Yaşatmazlar ben sizi.
Gelip kafana bir tane ateş etti.
Kafayı yiyeceğim ya.
Gelin gelin daha gelin. Gel oğlum.
Beyler biz yeni bir teşkilatız. A açılıyor. Geliyorlar.
Biz tüneldeyiz. Baba nasıl tarıyor bu? Bak.
Benim yanıcım.
Ya ben girdim be.
Dur geliyorum.
Emirhan öldü, Emirhan öldü. Emirhan bay bay.
Geldi kapı.
Bıçaklı arkanda.
Kaç kaç. Arkaya bomba salla bari. Arkaya bomba salla. Oraya değil.
Gel kill çek, kill çek.